Biz ağırlıklı olarak tabanca ve av tüfeği üreticisiyiz. Mevcut tabanca modellerimizin yanı sıra bu yıl piyasaya sürdüğümüz 2311 Witness modelini de aynı şekilde sergiledik. Fuarı şimdi genel olarak değerlendirmek gerekirse güzel geçiyor. İnsanların ilgisi yoğun. Firmamızın bilinirliğinin arttığını da takip ediyoruz, görüyoruz. Fakat önceki yıllarla kıyaslarsak biraz daha katılımın tabii az olduğunu söyleyebilirim. Mevcut müşterilerimiz, müşteri adaylarımız ve silah kullanıcıları standlarımızı ziyaret ettiler. Avrupa pazarı geçmişte yine bulunduğumuz fakat aletler olarak çok tatmin etmeyen bir pazardı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle tanınırlığımızın ve bilinirliğimizin artmasıyla beraber Avrupa'dan da talepler yoğun olarak gelmeye başladı. Daha da büyüyeceğine inandığımız bir pazardır Avrupa.